Hanasıoğlu. Doğru okudum umarım. Birazcık ilginç bir soyadı. 1960 darbesinden sonra Fatim Bey diyor. 1960 darbesinden sonra Ankara Sözde Valisi General İrfan BAŞTUĞ Eyüp Camii'ne gelir. Cami hocasına Menderes artık buraya geliyor mu diye sorar. Hoca cevaben eli kolu bağlı nasıl gelsin diye cevap verir. Cevabı beğenmeyen anlı şanlı general elindeki kamçı ile imama ağzı burnu kan içinde bırakıncaya kadar döver. Bununla da kalmaz, Selimiye kışlasında işkence edilen imam perişan bir halde Yassıada'ya atılır diyor ve o İrfan BAŞTUĞ, General İrfan BAŞTUĞ Caddesi Ankara'da diyor ve bunun ismi halen Esenboğa'ya gidip gelirken gene bu caddeden geçiyoruz diyor ve bu caddenin adının değişmemesinin sebebini sorguluyor izleyicimiz ve diyor ki yaşım 70, hiçbir beklentim yok demiş.
Ne beklentisi olacak? Samimi bir vatandaş, samimi bir insan olarak bunun yanlışlığına dikkat çekiyor. Bir ara bu 28 Şubat ve 12 Eylülcülerin yargılanmaları sırasında onların adını taşıyan cadde, sokak, bina, mahalle, yer isimlerinin değiştirilmesi kampanyası başlamıştı. Birkaç yerde de bu yapıldı ama ne yazık ki devamı gelmedi. Sadece İrfan BAŞTUĞ değil, Nevzat Tandoğan'ından tut da daha kimler bu, daha yüzlerce, binlerce isim var bu şekilde. Yani yanlış adamların isimleri bu memleketin caddelerinde, sokaklarında, mahallelerinde, okullarında, binalarında ne yazık ki yaşatılıyor.